Merhaba arkadaşlar, mide maketini inceleyeceğiz. Mide, abdominal bölgede yer almış intraperitoneal bir organdır. Özofagus yani yemek borusu mide ile birleşir. Özofagus diyafragmayı geçtikten sonra 1,5 santim kadar ilerleyip mide ile birleşir ki bu kısma kardiya ismi verilir. Özofagus ile midenin birleştiği kısımda bir çentik oluşur. Buna incisura cardiaca ismi verilir. Midenin iki tane kenarı vardır. Küçük olan kenarına curvatura ventriculi minoris, büyük olan kenarına curvatura ventriculi majoris adı verilir. Curvatura ventriculi minoris'te bir çentik daha görürüz ki buna da incisura angularis denilir. Şimdi incisura cardiaca'dan geçen bir çizgi çizelim. Daha sonra incisura angularis'ten geçen bir çizgi çizelim. Bu iki çizgi mideyi üç bölüme ayıracaktır. Incisura cardiaca'dan geçen çizginin üstünde kalan kısmı midenin fundusu denilir. Incisura angularis'ten geçen çizgiye kadar olan bölümüne midenin korpusu denilir. Ve daha sonra gelen duodenum ile birleşecek olan bölümüne ise pars pylorica adı verilir. Mide intraperitonealdir dedik. Şurada periton kaldırılmış ve kas tabakasını görüyoruz. 3 tabaka kas ile döşeli olduğunu görüyoruz midenin. Bir longitudinal tabaka, bunlar daha çok kurvaturlarda yerleşmiş. Bir sirküler tabaka, bir de şurada gördüğümüz oblik tabaka mevcuttur. Özofagusun önünde ve arkasında nervus vagus'u görüyoruz ki bunlara truncus vagalis anterior ve truncus vagalis posterior denilir. Şimdi midenin damarlarına gelince, küçük kurvaturda arteria gastricalar bulunur arkadaşlar. Sağ tarafta arteria gastrica dextra, sol tarafta arteria gastrica sinistra. Büyük kurvaturda ise arteria gastroepiploicalar bulunur. Sol tarafta arteria gastroepiploica sinistra, sağ tarafta arteria gastroepiploica dextra. Bunları birazdan daha yakından göstereceğim. Midenin iç kısmını incelemek istediğimizde plikalardan oluştuğunu görürüz ki bunlara plika gastrika adı verilir. Plikaların arasında bulunan boşluklara ise area gastrica denilir. Ki şöyle gördüğümüz mide bezlerinin açıldığı alanlardır. Yine midenin üç yüzünde küçük kurvatur bölümünde plika gastrikaların düz bir şekil aldığını ve burada bir nevi yol oluştuğunu görürüz ki buraya da Waldeyer'in Caddesi ismi verilir. Sıvı gıdalar için oluşturulan bir yapı olarak kabul edilir. Evet, şurada incisura angularis'i görebiliyoruz ve buradan itibaren gelen bölüme pars pylorica demiştik. Pars pylorica Antrum pyloricum ve canalis pyloricus olmak üzere iki kısımdan incelenir. Canalis pyloricus'tan sonra gelen bölüm ise duodenum dediğimiz ince bağırsakların ilk bölümüdür. Ki tam bu kısımda gördüğümüz kasta musculus sphincter pylori ismini almıştır. Az evvel bahsettiğimiz arteria gastrica sinistra'yı görüyoruz. Yine daha önce bahsettiğimiz arteria gastroepiploica sinistra'yı görebiliyoruz. Midenin fundusunda ise küçük küçük damarlar görülür. Bunlara da arteria gastricae breves ismi verilir. Küçük kurvaturda gördüğümüz bir diğer damarda arteria gastroepiploica dextra idi, büyük kurvaturda gördüğümüz. Evet arkadaşlar, bu maketle ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.